Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ben yine dün bir şey yaptım dostlarım. Arkadaşlar dün gece ben yine Kamil'i sinirlendirecek bir şey yaptım arkadaşlar. Önceki videolarımı izlediyseniz ben Hayrimatör'ün evine gizlice girip onun evine gizli güvenlik kameraları koymuştum arkadaşlar. Bugün aynısını Kamil'e yaptım dostlarım. Yani bugün derken dün gece ben gittim Kamil'in evine gizli bir şekilde güvenlik kameraları yerleştirdim arkadaşlar. Tam üç tane güvenlik kameramız var yine. Hepsini böyle yukarılara gizli bir şekilde yerleştirdim dostlarım. Bugün Kamil'i sinirlendirecek bir şey yapacağız. Bugün dediğim gibi Kamil'in evine arkadaşlar koyduğum güvenlik kameranı bir izleyeceğiz bakalım. Arkadaşlar Kamil bakalım evde normal hayatında neler yapıyormuş. Kamil'i gizli bir şekilde izleyeceğiz. Ve benim videoma hoş geldiniz. Daha çok bir şekilde video istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz arkadaşlar. Aşağıdan iki saniye izleyerek hemen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Dediğim gibi dostlarım dün gece ben gittim Kamil'in evini bir araştırdım arkadaşlar. Önce Kamil'in evini bir buldum. Ondan sonra dostlarım Kamil'in evine tam dediğim gibi üç tane güvenlik kamerasını böyle yukarılara yerleştirdim arkadaşlar. Olabildiğince net bir şekilde görebilmek için. Güvenlik kameralarını arkadaşlar çok güzel yerlere koyduğumu düşünüyorum. Gayet güzel açıdalar arkadaşlar hepsi. Böyle bir, bir oda vardı, böyle iki tane penceresi var. Bir tane tam girişe koydum arkadaşlar. Girdiğim kapının üstüne koydum. Bir tane koridor gibi bir şey var orada. Boşluk bir alan vardı. Bir tane daha odası vardı Kamil'in arkadaşlar. Kamil'in evi, Hayrimatör videosunu izlediyseniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Hayrimatör'ün evi biraz garipti. Kamil'in evi de ona biraz benziyor ama gerçekten daha farklı. Biraz sonra güvenlik kameralarını açınca göreceksiniz zaten arkadaşlar. Daha fazla tutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve kanalıma abone olmuşsunuzdur arkadaşlar. Şimdi dostlarım dediğim gibi güvenlik kameralarını izleyerek başlayalım. Ondan sonra bakalım Kamil evde ne yapıyormuş arkadaşlar. Bugün de Kamil'i araştıracağız. İnşallah Kamil güvenlik kameralarını fark etmez. Hayrimatör videosunda hayrimatör güvenlik kameralarını bir fark ediyor gibi olmuştu. Daha doğrusu ben öyle düşünmüştüm. Sanki beni bir arıyordu, bir şeyler yapıyordu. Hayrimatör sanırım güvenlik kameralarını fark etmişti veya bir şey bir içine doğuyordu arkadaşlar. Bilmiyorum, o videoyu da dediğim gibi izlemezseniz arkadaşlar kanalıma gidip Hayrimatör'ün evine gizli güvenlik kameraları koyduğum videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. O da kanalımda duruyor. Onu da mutlaka izlemeyi unutmayın. O da çok tehlikeli bir eğlenceli videoydu arkadaşlar. Şimdi telefon çalıyor ya. Uf, videodayken telefonu sessiz almayı unutuyorum. Hayrimatör arıyor. Ulan ben ne zaman <laughs> videoya başlasam bu adamın içine doğuyor arkadaşlar ve beni arıyor. Bakın Hayrimatör arıyor şu anda. Açalım, dur bakalım, açalım, belki video eğlenceli bir şey katar arkadaşlar. Açıyorum. Efendim Hayrimatör, ne oldu?
Kamil'in evine güvenlik kameraları koyduğunu biliyorum.
Kamil'in evine güvenlik kameraları koydum biliyor musun?
Evet evet biliyorum.
Yok öyle bir şey yapmadım. Ne güvenlik kamerası ne Kamil'in evi. Kamil'in evini bile bilmiyorum.
Yalan söyleme, Kamil'in evine güvenlik kameraları koyarken seni gördüm.
Bana yalan söyleme, Kamil'in evine güvenlik kameraları koyarken seni gördüm diyor. Hayır ben değilim ama ben Kamil'in evini bile bilmiyorum. Kamil'in evi nerede ki? Ki ben Kamil bir yani aa yok hayır ben yanlış görmüşsün ya da rüya gördüm falan bilmiyorum. Ben öyle bir şey yapmadım.
Ha, sen evde misin şu an?
Evet evdeyim. Evde misin şu an diyor da evdeyim.
Ben bunu sana ödeteceğim belki.
Allah Allah. Arkadaşlar ben Kamil'den kork, bunu sana ödeteceğim dedi. Kapattı telefon suratıma. Dostlarım ben Kamil güvenlik kameralarını fark eder mi diyordum. Hayrimatör onun evine güvenlik kameraları koyarken beni görmüş gece. Dün gece gittim arkadaşlar, ben video çekemedim. Güvenlik kameralarını koyup hemen çıktım arkadaşlar. Video çekemedim o an ama Hayrimatör beni nereden gördü ya? Bir dakika. Ee bu video çöp oldu o zaman şimdi. Hayrimatör beni madem arkadaşlar Hayrimatör beni güvenlik kameralarını koyarken gördüyse güvenlik kameralarını sökmüştür. Şu bir dakika aç, açsam mı güvenlik kameralarını bir saniye. Arkadaşlar bu ya bu video çöp oldu herhalde ya. Yakalanmışız. Bir dakika, ilk güvenlik kamerasını açtım. Duruyor. Allah Allah. Arkadaşlar <laughs> madem güvenlik kameraları koyduğumu gördü, Hayri neden güvenlik kameralarını sökmedi? Allah Allah. Anlamadım arkadaşlar ama güvenlik kameraları da çalışıyor. Bu ilk koyduğum güvenlik kamerası arkadaşlar. Dediğim gibi bu koridor gibi yer arkadaşlar. Boşluk bir alandayız şu anda. Burası eve girdiğim ilk yer dostlarım. Buraya kamerayı koymuştum. Bu gayet güzel duruyor. Şimdi diğer kameraları da bir kontrol edelim. Belki onları söküyordur şu an Hayri. Buna sıra gelmemiştir ama bu girişteki... Neyse bir dakika bakalım. İkinci kameraya geldim arkadaşlar. İkinci kamera dediğim gibi karşımızda iki tane pencere var. Bu oda var. Yani bir odadayız. Oda bomboş şimdi arkadaşlar. Ama bu kamera da duruyor. Allah Allah. Hayri neden kameraları sökmedi ki? Anlamadım arkadaşlar. Üçüncü kameraya geldim. Üçüncü kam... Aa, üçüncü kamera yere düşmüş. <laughs> Arkadaşlar üçüncü kamera yere düşmüş. Sanırım tam koyamadım veya Hayri vurdu kırdı bir şeyler yaptı. Üçüncü kamera yere düşmüş. Bu normalde daha yüksekteydi arkadaşlar ama şu an yerde olsun. Yine düz düşmüş arkadaşlar. Net bir şekilde olmasa da odaya görüyoruz. Odada böyle yerde pamuk mu var? Ne var? Bu odaya ne olmuş? Bunlar yoktu ya. Arkadaşlar bu yerdekiler ne? Bunlar ben dün eve gittiğimde güvenlik kamerasını koyarken bu oda tertemizdi. Yani tertemiz değildi tabii de bu yerdeki pamuk gibi şeyler yoktu. Şu an yerde pamuk gibi şeyler var ve bunlar ne bilmiyorum arkadaşlar. Oğlum bunlar neymiş ya? Allah Allah. Pamuk gibi bir şeyler var yerde arkadaşlar ama anlamadım. Neyse ilk güvenlik kamerasına geri döndüm arkadaşlar. Bu koridor gibi yer, boşluktaki alana. Sağ tarafta bir kapı girişi var arkadaşlar. O kapıdan girdiğimiz zaman o ilk, ikinci kameradaki iki pencereli odaya giriyoruz. Bu kamerada dostlarım ortada bir tane, biliyorsunuz Hayrimatör videosunu izlediyseniz arkadaşlar. Hayrimatör'ün de evinde çok fazla eşya yoktu dostlarım. Bir tane koltuğu vardı. Kamil'in de aynı şekilde. Niye böyle bilmiyorum arkadaşlar. Kamil'in de sadece evinin ortasında bir tane masa, bir tane sandalye var. Masa da böyle küçük bir masa yani, öyle görüyorsunuz zaten. Şu ortadaki masadan bahsediyorum. Sadece masa ve sandalye var. Hiçbir fikrim yok. Niye böyle dostlarım? Eyvah. Yakalandık. Eyvah yakalandık. Arkadaşlar Kamil arıyor. Şimdi <laughs> şimdi yakalandık işte arkadaşlar. Kamil arıyor. Aç, açacağım. Açacağım, muhtemelen Hayrimatör Kamil'e söyledi arkadaşlar evinde güvenlik kamerası var diye. Ben daha kimseyi göremeden, Kamil'i evinde göremeden arkadaşlar Hayrimatör laf yetiştirdi.
Hayrimatör muhtemelen Kamil'e söyledi arkadaşlar. Neyse bir açayım bakayım. Açtım. E, e, efendim Kamil, ne oldu? Nasılsın?
Evde misin Berke?
Evet evet evdeyim. Evde misin diyorsun? Evet evdeyim ya.
Hayrimatör bana bir şeyler söyledi.
Hayrimatör sana bir şeyler mi söyledi? E, Hayrimatör sana ne söyledi? Ne oldu? Bir şey mi olmuş?
Dün gece evime gelmişsin ve evime gizli güvenlik kameraları koymuşsun.
Dün gece evime gelmişsin, evime gizli güvenlik kameraları koymuşsun diyor. Ben mi? Ben öyle bir şey yapmadım. Ben dün gece e, arkadaşlarımla çay içiyordum. Yani evdeydim ben dün gece, çıkmadım. Senin evine de gelmedim. Senin evini bilmiyorum ki ben zaten. Hayrimatör muhtemelen yanlış görmüştür. Öyle bir şey yok.
Bilmiyorum, hayrimatör sana ceza verecekmiş. Evine doğru geliyormuş. Bana öyle söyledi.
Bilmiyorum, bana hayrimatör öyle söyledi, sana ceza verecekmiş, yoldaymış diyor. Ba- ba- hayrimatör mü bana ceza... Kapattı telefonu suratıma. Oğlum gerçekten bir dakika. Hayrimatör videonun başında demişti. Evde misin diye sormuştu ya bana arkadaşlar. Sana ceza vereceğim tarzında bir şey söylemişti. Aynısını Kamil'e de söylemiş. Sanırım gerçekten geliyor. Mu? Geliyor olabilir arkadaşlar gerçekten. Şu kapının deliğinden baksam ya bir. Bir dakika. Yok. Henüz kimse yok arkadaşlar. Hayrimatör sanırım gerçekten geliyor olabilir. Çünkü Kamil'e de aynısını söylemiş arkadaşlar. Videonun başında beni aradı zaten. Seni işte gördüm güvenlik. Ve nasıl gördü onu da bilmiyorum arkadaşlar. Gayet gece gizli gizli arkadaşlar. Yakalanmayayım diye video bile çekmedim. Siz düşünün arkadaşlar. Video bile çekmedim. Yakalanmayayım diye gizli gizli girdim. Kameraları yerleştirdim, çıkmıştım hemen evden. Ama bilmiyorum. Dur. Hayrimatör gerçekten geliyor mu? Bir dakika, bir evdeki güvenlik kameranı açayım. Arkadaşlar bu benim kendi evimdeki güvenlik kameraları. Kendi evimde de güvenlik kameraları var biliyorsunuz arkadaşlar. Daha önceki videolarımı izlemediyseniz bilmiyorsunuzdur. Kendi evimde de güvenlik kameraları var. Bu güvenlik kamerası benim aşağıdaki güvenlik kamerası arkadaşlar. Bu e, evimden dışarıya görüyor. Sokağa gören bir güvenlik kamerası ve burada kimse yok şu anda. İkinci kamerama geldim. İkinci kameram da apartmanın içindeki bu benim e, dış kapımdaki kamera. Apartmanın içindeki bir kamera arkadaşlar. Burada da kimse yok. E, diğer iki kamera, dört tane kameram var evde. Diğer iki kamerada zaten biri salonu görüyor. Burayı olduğum yeri görüyor. Diğeri de şu tam koridoru görüyor arkadaşlar. Burada başka bir evde başka bir kameram yok. Ama Kamil de yok. Şey pardon, Hayrimatör de yok. Kimse gözükmüyor. Yani tamam. O zaman Hayrimatör yolda geliyor şu an gerçekten. Ama bana ne ceza verecek bilmiyorum arkadaşlar. Yani sana bir ceza vereceğim falan tarzı bir şeyler söyledi ama bilmiyorum. Neyse biz şu ama videonun amacından sapmayalım ya. Bakın arkadaşlar, ben video çekmemem için her şeyi yapıyorlar. Benim amacım neydi? Bugün Kamil'in evine koyduğum güvenlik kameralarını izlemekti arkadaşlar ya. Değil mi? Bugün Kamil'in evine koyduğum güvenlik kameralarını izleyecektim. Benim amacım buydu. Kamil evinde ne yap yani ne yapıyorsa onu izlemekti arkadaşlar. Kamil evinde ne yapıyormuş bakalım normal hayatında onu görmekti. Videonun amacından sapmayalım arkadaşlar. Şimdi güvenlik kameralarını geri açayım. Tekrar e, Kamil'in evindeki güvenlik kameralarına döndüm. İlk kameramı açtım arkadaşlar. İlk kameramda koridor gibi olan yerdeki kamera. Bunu nasıl yapmış ya?
Arkadaşlar gör, görüyorsunuz değil mi? Sağdaki kapının orada böyle kağıt uçuyor. Ve uçan kağıtta da bir şey yazıyor. Böyle bayağı kağıt duruyor orada. İple bağlamış herhalde yukarıya. Ha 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 yazıyor. Arkadaşlar. Evet. <laughs> Ee, bu sefer yakalandık. Yani niye öyle oldu bilmiyorum arkadaşlar. Biraz canım sıkıldı şimdi. Biraz korkmaya başladım açıkçası. Gerçekten fark etmişler. Dostlarım şimdi hayrimatör kameraları koyduğumu fark ettiğini söylemişti zaten. Kamil'e de söylemiş olmalı ki Kamil bir not kağıdı hazırlamış. Gördünüz zaten az önce kamerayı. Not kağıdı hazırlamış arkadaşlar. Muhtemelen yukarıya böyle iple astı arkadaşlar. Bağladı, böyle kağıt duruyordu gördünüz. Üstünde ha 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 yazıyordu. İnşallah net bir şekilde okumuşsunuzdur siz de. Demek ki bu videoda Kamil'in evindeki gizli güvenlik kameralarını veda edeceğiz arkadaşlar. Çünkü birazdan muhtemelen kameralar kapanır. Çünkü Kamil birazdan kameranın hepsini ya kırar ya söker, bir şeyler yapar, bilmiyorum. Bu videoda amacıma ulaşamadım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi dün gece, ta dün geceden daha onların videosu bile yok. Dün geceden hayrimatör beni görmüş arkadaşlar. Ve bilmiyorum dostlarım, yani bu video böyle oldu, kusura bakmayın. Şimdi tekrar bir güvenlik kamerasını açtım. Aynen. Aynen arkadaşlar. Güvenlik kameralarını açtım şu anda ve güvenlik kameraları şu an siyah ekran veriyor. İlk kameradayım. Simsiyah, görüyor musunuz arkadaşlar? Simsiyah. Güvenlik kameralarının tamamen şu an şeyini kaybettim arkadaşlar. Görüntüsünü kaybettim. Güvenlik kameralarına artık erişemiyorum. Güvenlik kameralarım da onlarda kaldı. Muhtemelen kırdılar. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. üç tane güvenlik kamerası daha kaybettim. Bu videolarda ben sık sık güvenlik kameralarını kaybediyorum arkadaşlar. Çünkü kırıyorlar. Ve ben yeni güvenlik kameraları almak zorunda kalıyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Video böyle oldu arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi hayır, en azından izledik. Kamil'in evini hayrimatör bu güvenlik kameralarını kırana kadar en azından biraz baktık arkadaşlar. Hiç yoktan iyidir. En azından size gösterebildim. Dün gece gidip bomboş da dönebilirdim arkadaşlar. Hiç video çekemeyebilirdim. En azından güvenlik kamerasını bir izledik. Güvenlik kamerasında ben hiçbir şey göremedim. Bilmiyorum siz gördünüz mü? Gördüyseniz yorumlara yazın. Ben hiçbir şey göremedim arkadaşlar. Sadece size evi tanıtmış oldum. En azından Kamil'in evini görmüş oldunuz arkadaşlar. Öyle diyelim. Yapacak bir şey yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olun ki bundan sonraki videoları kaçırmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. üç tane farklı video çıktı. Hangisini izlemişseniz tıklayın ve izlemeye devam edin dostlarım. Hoşçakalın ve bay bay.